Zamanı ölçüyoruz 9'la çıkarmalarla devam edelim arkadaşlar. Hemen bakalım. 5 dakikadan 3 dakika 20 saniyeyi çıkaracağım. Arkadaşlar bunu iki farklı yoldan yapabilirim. Birincisini şöyle yapacağım. 5 dakikadan 3 dakikayı çıkaracağımı söylemiştim. Yani dakikadan dakikayı, saniyeden de burada saniye yok ki. Saniyeyi çıkarmam lazımdı. İki farklı yol dedim ya. Bir kere ben kendi bildiğim gibi yapayım. 5 dakikadan 3 dakikayı çıkarırsam 2 dakika kalır. 2 dakika. 2 dakikadan da 20 saniyeyi çıkarırsam arkadaşlar 2 dakika 120 saniye. Doğru mu? 120 saniyeden 20 saniyeyi çıkarırsam ne olur? Şöyle yapalım. 5'ten 3'ü çıkardım. Şurada bir yapalım arkadaşlar. 5 dakikadan 3 dakikayı çıkardım. Kaldı 2 dakika. Şimdi benim 2 dakikadan soru şuna döndü. 2 dakika eksi 20 saniyeye döndü mü? Şimdi 2 dakikanın da ben aslında şöyle 1 dakika 60 saniye ise ya şu 2 dakikanın 1 dakikasından 20 saniye çıkarırsam 1 dakika 40 saniye kalır. Doğru değil mi? Şöyle de yapabilirim. Bunu 120 saniye olarak düşünürüm. 120 saniyeden 20 saniyeyi çıkarırım. Kalır bana 100 saniye. 100 saniyeyi de dakikaya çevirmeyi öğrenmiştik. 100'ün içinden bir 60'lık aldım. 1 dakika. Geriye kaldı 40 saniye. Doğru mu? Ya da şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Bakın burada saniye yok, burada saniye var ya. Burada olmadı saniye. Tüh. O zaman ben bu 5 dakikayı 4 dakika ve 60 saniye olarak düşünebilirim. Düşünürüm, kim karışır bana? İstediğimi yaparım ben. Çünkü bu ikisinin toplamı zaten 5 dakika. Şimdi 5 dakikadan ben 3 dakika 20 saniyeyi çıkaracağım. Yani 4 dakika 60 saniyeden çıkaracağım. 60'tan 20 çıktı, 40 saniye. Peki 4'ten 3 çıktı, 1 dakika. Anladık mı arkadaşlar? Anladık öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. Tekrar ediyorum. 5 dakikadan 3 dakika 20 saniyeyi çıkaracaksam 5 dakikanın içinde saniyeden saniye çıkaracağım ama saniye olmadığı için 4 dakika 60 saniye yazdım. Bu artık saniyeden saniyeyi, dakikadan dakikayı çıkardım ve bitti. 1 dakika 40 saniye oldu. Bana ilk başta zor gelmiş. Bakalım sana nasıl? 3 dakika sana nasıl gelecek merak ediyorum. 3 dakikadan 150 saniye çıkaracağız. Arkadaşlar yine burada saniye yok. Buranın tamamı saniye. Burayı dakikaya da çevirebilirim. Burayı saniyeye de çevirebilirim. Ben 3 dakikayı saniyeye çevirmek istiyorum. 3 dakika 180 saniyedir arkadaşlar. 180'den 150'yi çıkarırsak tabii ki bize 30 saniye kalır ama dakika kalmadığı için yazamam. Dakika yok burada. Peki hemen alttaki örneğe bakalım arkadaşlar. 2 dakika eksi 1 dakika 50 saniye. Ya arada 10 saniye fark var hocam diyebilirsiniz. Çünkü 1 dakika 50 saniyeye ben 10 saniye eklersem 2 dakika olur. Bu da bir mantık arkadaşlar. Ya da nasıl düşünebilirim? Şimdi 2 dakikayı ben 1 dakika ve 60 saniye olarak da düşünebilirim. Biraz önceki gibi. İşte 60 saniyeden 50 saniye çıktı. 10 saniye birer dakikalardan birbirini götürdü. Burada artık dakikam yok. Anladık değil mi arkadaşlar? Ay zormuş bunlar ya. Hep zorları bana mı geldi? 4 dakika 45 saniyeden 2 dakika 30 saniye. İşte bana bunlarla gelin. Böyle sorularla gelin. Kolay kolay. 45'ten 30'u çıkar, yaz buraya güzel bir 15 saniye. 4 dakikadan 2 dakikayı çıkar. Yaşasın 2 dakika 15 saniye. Soru böyle olur arkadaşım. Hemen alttakine bakalım. Bu neymiş? 2 dakika 40 saniyeden 1 dakika 10 saniye. Oh ne güzel. 40 saniyeden 10 saniyeyi çıkardım. Bir de konuşabilsem 30 saniye kalır. 2 dakikadan 1 dakikayı çıkarırsam güzel bir dakikam kaldı. Ve zamanı ölçüyoruz. 9 bitti. Ama senin soruna bakalım. Seninkiler nasıl? Hangisi daha kolay? Oh. Hadi bakalım arkadaşlar. Her yeri boyamışım. Sıra sende 9'la devam edelim.